30 yaşında fark ettim, bu ailede hiç istenmemişim. Ne yapmam gerektiğinden emin olmadığım için Reddit'e danışmak istedim. Babam 70, annem 60 yaşında, benimle büyürken ciddi şekilde ilgilenmedi ve neredeyse kendimi kendim büyüttüm. 9 yaşında kendi yemeğimi pişirmeye başladım çünkü kendimi doyurmam gerekiyordu ve öğrenmem gereken o kadar çok şey vardı ki hepsini tek başıma öğrendim. Ayrıca yoğun bir duygusal istismara maruz kaldım. 30. doğum günümde benim için her şey değişti. Ailece dışarıda yemek yedik ve en sonunda anne babam paralarının olmadığını ve herkesin hesabını benim ödemem gerektiğini söyledi. Annem 30 yaşında hala bekar olmamın utanç verici olduğunu söyledi. Bana ne hediye aldılar ne de bir kart verdiler. Paralarının olmadığını iddia ettiler. O doğum gününden sonra içimde bir şey koptu. Ne kadar çabalasam, ne kadar ilgi göstersem de beni umursamadıklarını fark ettim. Onlar için her şey kendi ihtiyaçları, benimkiler değil. Buna rağmen onlara maddi olarak yardım ediyorum. Buna karşılık kız kardeşim 49 yaşında, çalışmıyor. Kirasını ve tüm masraflarını ailem ödüyor ve açıkça ailenin göz bebeği. Onun bütün giderlerini karşılıyorlar. Ama mesela birlikte bir kafeye gittiğimizde benim 2 dolarlık kahvemi bile ödemezler. Geçenlerde kız kardeşime hiç parası olmadığını söylediği için 1500 dolar gönderdim. 2 gün sonra babam ona parası olup olmadığını sorduğunda, "Hiç param yok, çok açım," dedi. Gerçekten aklım almadı. Babama yalan söylediğini söyledim ama yine de ona para gönderdiler. Ben ailenin kara koyunuyum ve bunu artık kabul ediyorum. Ama doğum günümden sonra bir şeyler değişti. Kendimi tamamen yıkılmış hissediyorum. Duygusal olarak çok büyük bir acı içindeyim. Zor aile dinamikleriyle, özellikle de açık bir ayrımcılık ya da kayırmacılık varken nasıl başa çıkarsınız?
Bu hikayeyi beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla hikaye için kanalıma abone olmayı unutmayın.